Hepinize merhaba arkadaşlar. on üç kanalına hoş geldiniz. Bugün yine P U B G Mobile'deyiz. Sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. İnşallah her zamanki gibi birinci oluruz. <laughs> Birin, yani inşallah çekiyorum. Şöyle bir shooting range atladım. Biliyorsunuz burada işaret fişeği bulunma ihtimali biraz fazla. Ayrıca güzel bir şekilde M yedi yüz altmış iki buldum. Şimdi bunu idare edeceğim. Ama tabii bir kask zırh mırh verseydi çok iyi olurdu ya. Bu ne abi? Bu arada on ikinci sezon giysisini de aldım. Karakterimi de değiştirdim. Haberiniz olsun yani. Kadın karakterle oynuyorum. Bayan karakterle oynuyorum. Ama on ikinci sezon kıyafeti güzel. Ben beğendim. Beğenmeyenler de varmış ama benim hoşuma gitti yani bu kıyafet. Gayet hoşuma gitti. Şöyle bir hocam, burada hep beş elli altı mermi var da beş elli altı silah yok. Bir sis alalım abi, işimize yarar. Bu ne? M yedi yüz altmış iki. İki tane M yedi yüz altmış iki çektik. Hadi bakayım. Hiç işaret fişeğine dair bir şey yok. A K M var. Şurada bir üçüncü seviye çanta çok iyi oldu. Aldım, rahat rahat lootumuzu yapabiliriz o zaman. Bu çantayla burada da A K M var. El bombası gördüm. Hemen alacağım. Flash da alayım. Çok işime yaramıyor aslında flash ama alayım yani. M on altıya gerek yok yani. Sevmiyorum o silahı. Te-, seri tarıyor. Seri taramak ne demek abi? Çok saçma, ben hiç sevmiyorum. Öyle tek, tekliği de şeyde kullanıyorum. Tekli taramasını. Aldığım silahlarda. Sanki şurada adam gördüm de değilmiş. Sniper niyetine kullanıyorum mesela. Geçen maç U M P'yi öyle kullandım. Şu kit işimize yarar. Ama hala kask yok. Evet, işaret fişeğini bulamadık. Gidiyoruz. Son bir kez baktık. Yok. Şimdi nereye gidelim? Şöyle bir Georgopol'a doğru gidelim. Ama önce yola çıkacağım. İnşallah araba vardır. Bu arada şeyi de bulamadım. Dürbün de bulamadım. Maalesef. Bir gidelim şöyle ileri doğru. Yoldan araba bulmaya çalışacağım. Aha, adam var. Neredesin hocam sen?
Salladım sisi. Bir sis bastın orayı da ben de. Gel hocam. Seni bir alayım. İşime yarayacak bir şeyim var mı? Yok. Evet. Buradan hemen arabayı bulduğum yere doğru hızlıca uçalım tabi adam olmazsa. Fış. Evet arkadaşlar, şu an Georgopol'a doğru iniş yaptık. <laughs> Bug'imizde. İnşallah bir ikinci seviyelik vardır. U M P buldum, alsam mı, almaya gerek yok. Sadece bir yakıt bidonu lazım olur. Şöyle oh, aynen. Dürbün de çok lazım olur. Onu da aldığım iyi oldu. M on altı A dört var her yerde ya abi. Kafayı yiyeceğim. M dört yüz on altıyı ya da Scar'ı resmen oyundan kaldırmışlar. Şu eve de bir girelim. Çok lootlanmış gibi durmuyor buralar. Daha üç dakikamız var. Püf, orak var. Bugün de böyle biraz yarım yamalak bir video oldu. İdare edin dostlarım. Aha adam. Neredesin abi sen? Bu silahın da üç tane modu var. Ama bu videoda niyeyse karşımıza hep botlar çıktı. Hepsinde M yedi yüz altmış iki var. Oo adam üçüncü seviye yelek varmış sende. Keşke des deşmeseydin zırhını ya. Daha iki dakika var. Alanda zaten yakınımızda. Arabamız da var. Rahatım o yüzden. Şu el bombasını bir alayım. İşimi görür. Şu evlere doğru bir gideyim. Şu üç evi lootlayayım. Oradan sonra gidebiliriz. Bura lootlanmış zaten. üç x buldum. Çantada yer yok. Abi seni bir atalım. Vallahi ihtiyacım yok ya o kadar mermiye de. Hala M on altı A dört çıkıyor her yerde. Kafayı yiyeceğim ya. Gerek yok. yedi altmış iki mermisine şöyle bir atlayabiliriz artık. Gidelim yavaş yavaş. üç x'i de şuna takayım.
Buggy'ye de binip gidelim artık. Şöyle şimdi nereye gidelim? Bir dönelim. Pochinki'ye doğru bir gidelim abi. Benzini de doldurayım. Şöyle bir beş saniye bekleyelim. Pochinki'ye doğru gideyim. Adam çıkmazsa oradan devam ederiz dostlarım. Evet dostlarım, son on kişi kaldı an itibariyle Pochinki'deyiz. Arkamı şöyle Pochinki'ye verdim görüyorsunuz ama buradan biri bana sıktı. Ve şey diyeceğim. Drop buldum dostlarım. Lootlanmamış drop. Kask falan çıktı, onu buldum. Çok iyi oldu gerçekten. A V M'de buldum ama gördüğünüz gibi dürbünü yok. Bir yandan bu kötü ama şuradan biri bana sıkıyordu. Şunu bir görsem abi. Şöyle bir. Arkadan dua sesi geliyor. Ezan okunmuştu çünkü az önce. Aziz Allah. Şöyle bir. Adam hala bulamadım yani. Gerçek oyuncu. Bir de arabamıza bomba düştü. Kusura bakmayın bunun içinde. Kırmızı bölgedeydim drop'u alırken, o yüzden. <coughs> Şöyle bir Pochinki'ye bir yavaş yavaş girelim. Pochinki'nin yarısı alanın dışında. Zaten gideceğim. Sadece ben bu evlerden biraz işte belki bir ihtimal sekiz iki çıkar diye buradayım da. Pompalı çıkıyor ya. Bir sekiz x bulsak ya da altı x de idare eder. Şu ağrı kesiciyi de alayım. Kullanayım. Şöyle bir enerji içeceğiyle kompansatörü de alalım. Tamamız abi. Bir tane sekiz x bulacağım ya. Sadece bir tane sekiz x. Video çok kısa olacak galiba çünkü hiç adam bulamıyorum. Tek isteğim sekiz x bulmak. Şu seni bir alalım, el bombası. İlk yardım kitini de alalım, işimizi görür. Kaç tane var bilmiyorum ama. Şuraya bir, bir girelim. Yok abi sekiz x hiçbir evde yok. dört x olsun artık, ona bile razıyım ya. Cidden. Tava bulduk. Buranın da artık üstlerine doğru çıkayım.
Mermi buldum. M on altı. M on altılar bugün beni çok sevdi herhalde. Videoda beş kere karşımıza çıktı en az galiba. Utanması drop'tan da çıkacak. Nasıl bir silahsa artık. Ya yavaş yavaş alana gidelim biz. Yine aynı taktik. Adam çıkmazsa orada da görüşürüz dostlarım. Şu arabayı da alayım ben. Benim araba öldü. Sorry motor. Gazla bakayım ya abi. Bu arabanın kendine hayrı yok ya. Son sekiz kişi kaldı. School'a gideceğim, bir pusu yapacağım orada. Binaya çıkıp. Tabi sekiz x'imiz yok ama üç x'imiz var. Alan ne kadar daralırsa A V M için o kadar ideal olacak. Bu. Şöyle bir gireyim şu evlere abi. <clears throat> Şöyle be. M on altı A dört yine karşımıza çıktı. Aha adam var. Gördüm ben seni. Sen bir gel hocam şöyle. Başka oyuncular da mı var? Scarlet'i almayacağım. Buraya kadar M, M yedi yüz altmış iki ile geldik. Bırakmaya gerek yok çünkü bütün şeyleri var üstünde. Ay arkamdan sıktılar. Ha gördüm. Drop'ta mısınız siz ya? Bir dakika abicim. Şöyle bir pusuya yatalım. Adamlar var sanki buralarda ya. Aha drop düştü. Dibime drop düştü. Tıs, fark etmedim bile. Aha. Tamamdır arkadaşlar. sekiz x'imizi de aldık. Şöyle bir girelim. sekiz x'i şuna bir takalım. Al abi sen bir sekiz x'i. Bir tane sıktım. Bir tane daha sıktım, tutmuyor ya. Çok iyi bir yere geçti, bir dakika. Binanın çatısına çıkacağım. Sana oradan sıkacağım ben. Buranın başka çatısı falan yok mu ya? Abi. Seni öldüreceğim.
Kesin arkamdan sıkan da bu adamdı. Şöyle bir dört x yapayım ayarını. Yok abi, adamı bulamıyorum. Drop'a da adam gelmiyor. yedi kişi kaldı zaten. Benden başka altı kişi. Şu ağacın arkasında bir bombalayacağım dostlarım. Şöyle. Bir bombalayalım. Yok abi adam. Rushlayacağım. Aha. Abi seni tam kafandan vurdum. Sen nasıl beni vurdun ya? Abi neyse dostlarım, bu videoluk böyle artık kırk aldım ve gümüş iki oldum teklide. Yine altıncı olduk. Birinci olamadık. Olsun, yine iyi, e, idare eder, eğlenceli bir video çıkarttığımızı düşünüyorum. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.